Pergamon yapılarında alışageldik andezit ve mermer taş işçiliğinin aksine, birçoğu damgalı Roma üretimi ateş tuğlasının ana inşaat malzemesi olarak seçilmesi nedeniyle, Kızıl Avlu olarak anılan alan aslında Roma İmparatorluk döneminde başkent Roma ve çevresinde sıkça kullanılan bir inşaat tekniğinin İmparator Hadrianus dönemi Pergamon'una yansımasıdır. Günümüz Bergama'sının yerleşim alanı içinde iki yüz metreye yüz metre ölçülerinde devasa bir avlunun arkasında yetmişe yüz metre ebadındaki alan içine merkezi planlı iki kanat şeklinde düzenlenmiş üç ana yapı tasarımından oluşan Kızıl Avlu, Mısır tanrıları için oluşturulmuş, Anadolu'da bilinen en büyük kutsal alandır. Kesin olarak hangi tanrılara tapıldığı bilinmese de, Helenistik dönemden itibaren Zeus'la Mısır tanrıları Osiris ve Apis'in birleştirildiği Serapis, tanrı anası Isis ve oğulları Firavun'un koruyucusu Şahin başlı Horus'tan oluşan tanrı üçlemesi, kabul edilen en kuvvetli olasılıktır. iki bin iki yılından itibaren Alman arkeoloji heyetinin daha yoğun çalışmalar yürüttüğü alanda, ayrıca Anadolu ana tanrıçası Kübele ve Roma İmparator kültünün de yer almış olduğuna dair görüşler ağırlık kazanmıştır.
Merhaba, Anadolu Arkeolojisi'nde e, Pergamon ile devam ediyoruz. E, Bergama'ya yolu düşen birçok ziyaretçi e, daha önce de dediğim gibi Akropol'i, belki e, Asklepion'u geziyorlar. Ama buradaki en görkemli yapıtlardan bir tanesi olan Kızıl Avlu e, genellikle pek gezilmiyor, gözden kaçıyor. E, belki de biraz hani yolculuk telaşıyla, oysa Bergama'da konaklayacak birçok yer var. Buraya gezmeye gelirseniz bir akşam mutlaka burada konaklayın ki hem Akropol'ü, hem Aşağı Şehri, hem Kızıl Avlu'yu, hem Asklepion'u, yani o Helenistik dönemin ve sonra Roma İmparatorluk çağının muhteşem kentini doya doya gezebilirsiniz. Pergamon daha önceki bölümlerde e, bahsetmiştik. Helenistik dönemin, yani milattan önce üç ila e, ikinci yüzyıl sonlarına kadar kapsayan yüz elli yüz altmış yıllık bir dönemde e, Ege ve Akdeniz'in e, hatta antik dünyanın Belki Mısır'daki e, Ptolemaion ha, e, hanedanlığıyla en büyük krallığı olmuştu ve e, nüfuz alanı ta Doğu Akdeniz'e kadar neredeyse e, yayılıyordu. E, kralları e, Attalos ve Eumenes olarak e, yoğunlukla bilinen krallardan en son kralı ikinci Attalos milattan önce yüz otuz üç yılında e, ölünce tarihte pek görmeye alışkın olmadığımız bir şekilde vasiyet yoluyla e, krallığını Roma'ya bıraktı. Zaten kendisi de kral olarak biraz e, böyle hani çok normal bir insan olmadığı tasvir ediliyor. E, işte böyle e, hemen yakındaki Asklepion'da insanlar üzerinde e, deneyler yaptığı, olmadık ilaçlar denediği, bazı insanların ölümüne sebep olduğu ve Roma'ya danışmadan hiçbir adım atmadığı e, söyleniyor. Ve işte bu Attalos, ikinci Attalos e, vasiyetle krallığını Roma'ya bırakıyor ama Roma o zaman henüz bir imparatorluk değil, bir cumhuriyet. Böylelikle milattan önce yüz otuz üç yılında, yani ikinci yüzyıl sonlarında Roma'nın Anadolu'daki fiziki ve siyasi varlığı da başlamış oluyor. İşte milattan önce birinci yüzyıl Anadolu için Roma hakimiyetinin yavaş yavaş hissedilmeye başlamasıdır. Ve Bergama ve Roma e, ilişkisi bu nedenle oldukça e, önemli. Daha önceki bölümlerde de bahsettiğimiz gibi e, Roma ve Bergama'nın doğrudan organik bir ilişkisi vardı. E, milattan önce birinci yüzyılın sonlarına geldiğimizde hepimizin bildiği gibi Roma Senatosu'nda Julius Caesar ya da yaygın bilinen adıyla Sezar e, bir suikastla öldürülünce e, o zaman da artık Cumhuriyet'in sonu yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Brutus bir yandan, Marcus Antonius bir yandan ve Octavianus bir yandan e, hani yönetimi böyle ele almış gibi görünürken alttan alta da birbirleriyle e, savaşacakları günü bekleyip hazırlanarak Roma'yı ele geçirmek üzere planlar yaparken işte Marcus Antonius e, Anadolu'ya geliyor, e, daha sonra Mısır'a gidiyor ve Kleopatra ile olan ilişkilerini biliyorsunuz e, ya da bunu filmlerden biliyoruz. Tabii bu daha çok filmlerde bir aşk hikayesi gibi anlatılsa da e, Marcus Antonius'un Kleopatra'ya olan ilişkisi daha çok tabii ekonomik ve siyasi bir ilişki. Çünkü Roma artık e, büyüyen bir imparatorluğa doğru gidiyor ve Mısır İskenderiye'de e, onun e, hükmedeceği halkları besleyecek e, buğdaya sahip en büyük buğday üreticisi, kültürün olduğu yer. İşte bundan sonra yavaş yavaş Mısır etkisi Anadolu'ya gelmeye başlıyor ve bunun belki de e, o Mısır etkisinin ya da tapınaklarının en görkemlisini biz Pergamon'da buluyoruz. Serapis adına yapılmış bir tapınak, Serapeion ya da bugün Kızıl Avlu olarak biliniyor.
Mısır tanrıları kutsal alanı, Pergamon'un yukarı kenti yerine, ortasından Bergama çayının geçtiği elli bin kişilik amfiteyatro, otuz bin kişilik Roma tiyatrosu, stadyon gibi dev yapıların da yer aldığı Roma dönemi aşağı kentinin tam ortasına inşa edilmiştir. Günümüz ziyaretçisinin yirminci yüzyılın başından itibaren artan nüfusuyla gelişen Bergama'nın yapı baskısı altında kalan Kızıl Avlu'nun mevcut kalıntılarını planlandığı gibi algılaması mümkün değildir. on dokuz metre yüksekliğe kadar korunmuş anıtsal duvarlar, kutsal alanın doğu galerisinin arkasında kalan merkezi ana yapıdır. Kalıntıların önünde avlu olarak tasarlanmış alan, günümüzde bazıları yıkılmış olsa da, hala modern Bergamalıların evlerinin bulunduğu mahallenin bir parçasıdır. Günümüze ulaşan kalıntılar, ilk yapım evresinin tasarımı hakkında genel fikir verse de, merkezi binanın kuzeyinde cami olarak, güneyinde ise kazı deposu ve müze olarak hizmet veren yapılar, orijinalde merkezdeki tapınağın iki yanında konumlanan zemin altında tünellerin bulunduğu yuvarlak planlı mermer kaplı simetrik kulelerdir. Bu iki yuvarlak yapının, giysileri beyaz, tenleri siyah mermerden yapılmış karyatidlerce taşınan galerilere sahip ön avlu düzenlemelerinin ortalarında, Mısır'da milattan önce iki binden itibaren tapınak düzenlemelerinde kullanılan temsili Nil Nehri havuzlarına yer verilmişti.
Gerçekten de Pergamon'daki e, Serapis Tapınağı Serapeion birçok özelliği bakımından tekil bir örnek. Ne Mısır dünyasında ne de Yunan-Roma dünyasında e, benzeri fazla olmayan e, özellikli bir yapı. Onun özelliklerini hep beraber inceleyelim. Serapis Tapınağı e, gerçekten de e, değişik özellikleri olan e, büyük bir tapınak. E, öncelikle şunu belirtmek lazım, e, işte bu Mısır tanrılarına adanmış büyük tapınakların olduğu Baalbek, Palmira gibi e, yerlerdeki tapınaklardan bile daha büyük bir alanı e, kapsıyor bu tapınak.
E, milattan sonra ikinci yüzyılda olasılıkla Hadrian döneminde yapılmış. Yani Roma'nın o en parlak, en e, müreffeh zamanlarında yapılmış. Yapılırken de bugün bile insanı zorlayacak, mühendislerini, mimarlarını zorlayacak bir yer seçilmiş. Ee, biz bugün burada görmüyoruz ama tapınak bugünkü Bergama Antik Selinus çayının üstüne kurulmuş. Peki bu kadar geniş alan varken acaba niye gelip buraya yaptılar? Bunun cevabını bugün vermek zor çünkü gerçekten de e, bu ırmağın tam üzerine yapabilmek için iki tane tonozlu tünel inşa etmişler ki hem sel sularını hem ırmak sularını bunun altından tahliye etsin ki bugün de bu tüneller e, bu işlevlerini sürdürüyorlar. E, bugün biliyoruz ki modern Bergama kenti o milattan sonra ikinci yüzyılda aşağı yayılan Roma kentinin tam üzerinde duruyor ama yapılan araştırmalar bu kentin bir ızgara planı olduğunu ve bu tapınağın da bu ızgara plana tam olarak e, oturtulduğunu e, gösteriyor. Milattan sonra ikinci yüzyıl zaten Roma çağının dediğim gibi altın çağları ve böylesine e, zor, pahalı bir e, projeyi düşünüp e, gerçekleştirmişler. E, dediğim gibi e, Roma'nın Mısır'la olan ilişkileriyle bu Serapis e, kültü e, buraya geliyor. E, peki kimdir bu Serapis? Aslında Serapis e, Mısır'da olan bir tanrı değil. E, Mısır'da önemli bir tanrı olan Osiris ve Apis'in birleşmesinden Yunanca'ya o Serapis olarak e, geçiyor. Zaten Büyük İskender'in ardıllarından olan Ptolemaios'un ki Kleopatra da kısmen o soydan geliyor, Mısır hanedanı olduğunu biliyoruz ve ilk e, bu Serapis kültü o zaman e, yayılmaya başlıyor. İşte bu Osiris'le Apis'in birleşmesinden Serapis kültü e, ortaya çıkıyor. E, Osiris de Mısır'da çok önemli bir e, tanrı. Isis'in hem kardeşi hem e, kocası. E, o meşhur Set e, tanrının da kardeşi. Set biliyorsunuz yeraltı tanrısı. Bunlar iki kardeş ama Set e, Osiris'i öldürüyor. Daha sonra oğlu Horus e, annesinin de sihriyle onu tekrar hayata döndürüyor. Yani Anadolu'nun e, Dionysos gibi ölüp yeniden dirilmenin de sembolü olduğu için aynı zamanda bir yeraltı tanrısı ki e, Yunan dünyasında Hades ile e, özdeşleşiyor. Yine Osiris iyileştirici bir e, tanrı ki e, Yunan dünyasındaki Asklepios'a, hekim tanrıya e, karşılık geliyor ve rüzgarların da efendisi olarak Poseidon'a karşılık geliyor. Yani Yunan dünyasında kolayca e, seviliyor. Mısır'da Osiris e, yerin gözü anlamında e, eski asar sözcüğünden e, geliyor.
E, bu Apis var bir de, Osiris'le Apis birleşip e, Serapis oluyorlar. Hani isimler biraz karışık ama e, ilginç. Apis de Mısır'da boğa şeklinde bir e, tanrı değil ama bütün tanrıların yeryüzündeki e, görüntüsü diyelim. Ve e, işte Mısır'ın yaratıcı tanrı Ptah'ın tapınaklarında hep koruyucu olarak görüyoruz. Bunlar Yunan dünyasına, Ege dünyasına uzak da olsa işte bu hem Ptolemaios hem de Roma ile beraber harmanlanıp Serapis olarak buraya gelip e, tapınım e, görüyorlar. Aslında bunlar biraz da tabii siyasi hamleler. Biz mesela Hititlerin de işgal ettikleri alanlardaki tanrıları getirip başkentleri Hattuşa'da onlara tapınaklar kurduğunu biliyoruz. E, bu insanlara biraz hoşgörülü davranmak ki aynı şeyi Selçuklu ve Osmanlı da yapmış. Tapınak e, dikkatinizi çekiyor. Çok yerde görmeye alışkın değiliz. Tamamen tuğladan e, yapılmış, kırmızı ateş tuğlasından. E, Olimpos'ta mesela erken dönemde yapılan bir Roma hamamı var. O da e, öyle ama Anadolu'da sayabileceğimiz örnekleri gerçekten çok az. Ama Roma'da e, bu ateş tuğlasından yapılma binalar oldukça popüler ve seviliyor. Anadolu arkeolojisinde hep bahsediyoruz. Ee, işte kutsal yerler kutsal kalmaya devam ediyor. Ee, bu tapınak Hristiyanlık döneminde bir kiliseye çevriliyor ee, ve kilise olarak bir müddet kullanıldıktan sonra terk ediliyor. İşte ondan sonra bu mermer plakalar sökülüyorlar. Çünkü kıymetli bir malzeme kireç ocaklarında eritilerek e, kireç elde ediliyor.
altmış metreye yirmi altı metre ölçülerindeki ana tapınağın cephesi ve tabanları, diğer mekanlarda olduğu gibi mermer kaplama olarak planlanmış, üst örtüsü yaklaşık yirmi beş metreyi bulan bir çatı açıklığı geçilerek tamamlanmıştır. Giriş, Doğu Galeri'nin merkezindeki bir nokta otuz altı metre yüksekliğinde Korint başlıklar taşıyan yaklaşık on dört metre yüksekliğindeki sütunların taşıdığı anıtsal kapıyla sağlanmıştı. Mekanı aydınlatan pencere açıklıklarının önden arkaya doğru azalması, Mısır tapınaklarında uygulanan kutsal odaya yaklaşıldıkça artan mistisizmi kuvvetlendiren geleneksel mimarinin yansıması olarak kabul edilir. Tapınak kapısının yekpare mermer eşiği sağlam bir şekilde yerindedir. Eşikten içeri girildiğinde moloz taş ve harçlı örgü sistemiyle karşılaşılan duvarlar, alanda bulunan yapı taşlarının da devşirme olarak kullanıldığı beşinci yüzyıl Bizans Kilisesi'ne aittir. Erken tarihli bu kilisenin daha sonra Yuhanna İncil'inin vahiy bölümünde adı geçen kutsal yedi kiliseden biri olduğuna inanılmıştır.
Sonradan inşa edilen kilise apsisinin önündeki alan, tapınağa ait kült heykelinin konumlandığı kutsal mekandır. Kutsal alanın önünde bir buçuk metre derinlikte bir hendek, her iki yanında da sütunlu galeriler bulunuyordu. on iki metreye on metre ölçülerinde ve bir buçuk metre yükseklikteki kült podyumunun altında bir sarnıç ve iki yandaki yuvarlak binalara uzanan alt geçitler tespit edilmiştir. Podyumun altındaki bu gizli geçitleri kült uygulamalarında rahiplerin heykeli konuşturmak için kullanmış olduğu düşünülmektedir.
Gerçekten de oldukça e, etkileyici. E, yani bugün arta kalanlar bile etkileyici. Mesela tapınağın e, girişindeki eşik taşı yekpare bir mermer blok yaklaşık yetmiş ton ağırlığındadır. Elbette ki buraya taşınıp bir yerden e, yerleştirilmiş, yani bir anakaya mermer olmaz tabii. E, yani yapının belki mermer kaplamaları gitmiş ama e, gerçekten de öyle güzel korunmuş ki günümüze kadar o, o günkü ihtişamını gözler önüne seriyor. Bugünkü Bergama kentinin altında e, olan e, Roma şehrinde bulunan bir yazıtta Hadrian döneminde burada bir Serapis kültü ve tapınağı olduğu e, söyleniyor. Ve buradaki bütün deliller de e, bu tapınağın Kızıl Avlu olarak bilinen bu yapı olduğunu gösteriyor. E, mesela hemen e, yan avludaki heykeller bunun çok net bir işareti. Tamamen Mısır üslubunda yapılmış heykeller. E, bu heykellerde aslan başlı Mısır e, tanrısı var, karyatitler var, yani insan şeklinde sütunlar. E, kadından olanları var, erkek kadın sırt sırta vermiş olanları var. İlginç bir şekilde e, Mısır'a gönderme e, yaparak e, heykellerde çift renk kullanılmış. E, uzuvlar ve yüzler e, daha koyu renk e, mermerden yapılmış. Bu heykellerin e, uzuvlarının siyah yapılması e, Mısırlıların e, siyahi olmasından değil, Mısır'daki heykel geleneğinde e, granit, yani koyu renkli e, taş ve porfür, yani e, yine koyu renkli bir e, bir nevi mor taş kullanılmasından dolayı ona atıf yapmak için e, kullanılmış. Burası aynı zamanda e, bir e, kiliseye döndürülmüş, dediğim gibi e, bazilika e, deniyor. Formundan dolayı tabii ki bazilika kilise demek değil, hep bunu anlatıyoruz. O Efes bölümünde anlattığımız e, Aziz Yohanna'nın mektup yazdığı yedi kiliseden bir tanesi Pergamon ve diyor ki e, işte o şeytanın tahtında oturanlar, ki büyük ihtimalle o Zeus sunağını kastediyor.
O yedi kiliseden birisi de burası olarak gösteriliyor ama hep de söylüyoruz, e, milattan sonra birinci yüzyılda Yuhanna çağında fiziki bir kilise yok. Burası o zaman hala tapınak ki zaten ikinci yüzyılda yapıldığını belirtmiştik. Kutsal yerler kutsal kalır, bunu hep söylüyoruz. Önce bir tapınak, sonra bir kilise ve daha sonra son evresinde camiye e, çevrilmiş ve iki yanındaki yuvarlak kulelerden bir tanesi bugün hala cami olarak hizmet veriyor.
Mısır tanrıları kutsal alanında ele geçen heykel parçaları uzun zamandır araştırmacıların ilgisini çekmiş, ancak sınırlı veriler bütüncül değerlendirmeleri engellemiştir. Son yıllardaki araştırmalarda ele geçen yeni heykel parçaları, kazı ekibini harekete geçirmiş ve yeni rekonstrüksiyon önerilerini gündeme getirmiştir. iki bin altı yılında başlayan Kızıl Avlu onarım çalışmalarında, taşıyıcı işlevli heykellerin de koruma ve sergilenmeleri planlamaya dahil edilmiştir. Mısır'a özgü perukalı baş düzenlemeleri olan karyatit ve Atlant olarak tanımlanan kadın ve erkek, taşıyıcı işlevli ortalama iki insan boyundaki heykeller, altlarındaki podyum ve başlarında Mısır mimarlığından tanınan lotus başlıklarıyla sekiz metre yüksekliğindedir. Kimi zaman sırt sırta vermiş bir erkek ve bir kadın, kimi zaman da farklı ikili kombinler oluşturarak galerilerin kolon işlevini görmekteydiler. Ele geçen parçaların bazılarında gözlenen ayrıntılar, heykellerin sıradan taşıyıcılar değil de Mısır Panteon'undan tanınan tanrılar olduğunu düşündürse de, kesin kimliklerinin tespiti mevcut verilerle mümkün görünmemektedir. Kızıl Avlu heykellerinde özenle tercih edilen çift renkli mermer kullanımının, Roma İmparatorluğu'nda İmparator Hadrianus sonrası uygulanan bir heykeltıraşı tekniği olduğu bilinmektedir. İki renkli heykellerde ten renginde özellikle siyah mermerin kullanılması, Afrikalı Mısır'a yapılan bir gönderme olarak yorumlanmışken, Mısır'ın erken hanedanlık döneminden itibaren bilinen heykeltıraşlık geleneğinde birçok tanrı, firavun ve yönetici de siyah ve beyaz ten karışık şekilde kullanılmıştır. Taşıyıcı figürlerden hiç olmazsa birinin tam olarak ayağa kaldırılması girişimleri iki bin dokuz yılında başlamış, ilk kez iki bin on iki yılında tüm parçalar birleştirilerek bir araya getirilmiştir. Ayağa kaldırılan heykel, Mısır'ın savaş tanrıçası aslan başlı Sekmet'tir. Savaş ve hastalık getiren ürkütücü tanrıça Sekmet'in dualarla gönlünün hoş tutulması gerekiyordu.
Heykelin onarım aşamasında heykeli tümleyen yeni parçalar ayırt edilebilir biçimde bir uygulamayla Marmara Adası ve Afyon mermeri kullanılarak eklenmiştir. Mevcut heykelin eksik olan aslan başı, alanda bulunmuş diğer buluntular arasında ele geçen parçaların lazer tarayıcı ve dijital freze modeli oluşturularak Bergamalı taş ustası heykeltıraş Selim ve Rıfat Baskın tarafından tamamlanmıştır.
İşte bu Anadolu'nun belki de en güzel zenginliği, iki bin sene önce aslında hiç de buralı olmayan ta Mısır tanrıları için yapılmış devasa bir tapınak. Daha sonra bir kilise olarak kullanılmış ve artık e, nihai olarak da bir cami olarak hizmet veriyor. E, o kuralı burada da görüyoruz. Demin dediğim gibi e, kutsal yerler kutsal kalmaya devam ediyor. Şimdi e, Kızıl Avlu'yu, Kurtuluş Camii'ni arkamızda bırakıp e, bugünkü son durağımız olan Amfitiyatro'ya ilerliyoruz. Antik kentlere gidip gidip bunlar tiyatrodur, amfiteyatro değildir diyoruz. Amfiteyatro olması için karşılıklı oturma sırası olması lazım diyoruz. İşte Pergamon'da e, bir amfiteyatro var. Çok bir şey kalmamış ama e, devasa kemerleri ve yüz yuvarlak e, hattı hala duruyor. Bugün Bergama kentinin kapladığı o Roma devri Pergamon'un e, ne yazık ki bugün çok belli olmayan bir stadyonu, bir büyük tiyatrosu, bir de amfitiyatrosu var. Ee, böylelikle Pergamon'da artık size bu amfitiyatrodur diyebiliyoruz.
Pergamon'un bu bölümünün sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yine Pergamon'da Asklepion'la devam edeceğiz. Hoşça kalın.